ELASTICO TV'den herkese merhaba. Yeni bir içerik var. En başarılı Anadolu Kulübü. Editör seçti takımları. Biz de yorumlayacağız bakalım. Yolla gelsin hoca.
Bursaspor Sivasspor.
Bursaspor Süper Lig şampiyonundan dolayı benim zaten açık ara favorilerimden Bursaspor.
Samsunspor Göztepe.
Samsunspor Göztepe. Bence Göztepe.
Karşıyaka Altay.
Karşıyaka.
Sakaryaspor Gençlerbirliği.
Gençlerbirliği.
Bursaspor Göztepe.
Zor soru ya. Hakikaten zor soru. Lig şampiyonluğu orada. Öbür tarafta Şampiyon Kulüpler Kupası bilmem ne.
Neresinden tutsan eline kalıyor.
Türkiye Kupası şampiyonluğu. Bursaspor mu ilki? Bursaspor Göztepe değil mi? Abi Bursaspor lig şampiyonluğu Leicester'dan büyük hikaye ya Bursaspor.
Bursaspor Göztepe. Karşıyaka Gençlerbirliği.
Ben burada Gençlerbirliği diyeceğim. En azından Türkiye Kupası var Gençler Birliği'nin iki tane. Bu arada iki olmayabilir, onu bakarsın.
Finalde
İki diye hatırlıyorum da.
Bursaspor Gençlerbirliği finali.
Bursaspor. Küfürlerde buluşalım.